Done.
Me too.
Evet.
Arrows ready.
PlayStation 5'te
That is. After you.
bu alttaki konsollara R2 ve R2'ye bastığınız zaman titreşim oluyor. PlayStation 4'te bu yok. Zaten bunun ilk oyunu 4'te çıktı. Bu oyunu bilenler bilir, bilmeyenler için oyunu bir size söyleyeyim. Bir de burada savaş açacağız zaten. Öncelikle bir oyunu size söyleyeyim bilmeyenler için.
Life rise.
Öncelikle arkadaşlar
What was this place?
bu oyunun yani Horizon oyununun ikinci oyunu.
I don't know. The transmission
Bir Horizon oyunu daha var. O da Zero Dawn. O da Horizon oyununun birinci oyunu.
message I didn't say.
Horizon oyununun birinci oyununu da çekmeyi düşünüyorum ama şu anlık belli değil.
Only got a backup weapon We need to find another one.
Bu isteğe bağlı, sizin isteğinize bağlı. Eğer çek derseniz çekeceğim.
So, what happened after I left Meridian?
Horizon oyununun ikinci oyunu şu an Horizon Forbidden West'teyim ben.
Well, there was a discussion until you realized you were gone.
Bu birinci oyunun hikayesinden 6 ay sonrasına geldik biz şu an.
Then someone restricted you and left looking for something important.
Ki birinci oyunun hikayesini ben bilmiyorum. Onu da eğer isterseniz sizlerle beraber ilk defa çekeceğim.
About that.
Bunu ben oynadım ama onu sizlerle beraber ilk defa çekeceğim. Horizon Zero Dawn o da. Şimdi antik harabelerin girişini bul diyor. Burada bir evet.
The blight's not just poisoning plants. It's killing animals too.
Been peeking into the set too.
Dünyayı şöyle kısaca bir hikaye anlatayım.
It's a start.
Bu zehir, bunlar arkadaşlar dünyayı yok etmek için, dünyayı yok eden bir zehir ve bu zehiri durdurmak için biz Gaia denen bir kaynak var.
I'm not gonna let that happen.
Gaia denen bir makine var. O makineyi vurmamız lazım. O makineyi vurduğumuz zaman bunları kolayca durdurabileceğiz. Öyle pek kolay olmayacak ama o makineyi işte bulduktan sonra da işler bitmiyor.
Dead end already.
Daha o makineyi bulduktan sonra daha çok işimiz var. Ama o makineyi bulduğumuz zaman yolun yarısını tamamlamış oluyoruz gibime geliyor. Şimdi buradan çıkmamızın bir yolu bilmiyorum. Öncelikle bir etrafa bakarım bir şey falan varsa. Çünkü bu oyunda etrafa bakmak çok önemli arkadaşlar. Yani şey toplamanız çok çok önemli. Ganimet toplamanız önemli bu oyunda. Oyun size zaten nasıl ne yapacağını falan gösteriyor. Onun için benim şu an size şu tuşa basınca şu oluyor dememe gerek yok. Oyun zaten size gösteriyor. Buradan gidilmiyor. Bazen böyle ara sıra şeye bakabilirim. Bu da bazı yerleri keseceğim ben, merak etmeyin. Şu an zaten kesemiyorum bazı yerleri. Ha bir dakika. Şurada bir merdiven mi var? Yok, bir dakika böyle değil oğlum. Başka bir şey çıkıyordu buradan lan. Unuttum oğlum. Başka da unuttum ya ben.
Ha, buradan gidiyorduk galiba. Evet, buradan.
Down this way.
Evet. Dediğim gibi cutscene'lerde susuyorum ben.
Never seen one of those before.
Me neither.
Bu basit bir yaratık, merak etmeyin.
Those dead machines have it on alert.
How do you want to handle it?
The focus can help us. We can scan the machine for
Şimdi bu focus denen alet arkadaşlar düşmanımızı şöyle taramaya yardımcı oluyor ve düşmanımızın
Okay.
See how parts of it are glowing?
neyi eksik, neyi fazla. Mesela bu arkadaş alev elementine karşı birazcık şeymiş.
I'm ready.
Şimdi bu düşmanı bunu nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Bu şu an kararsız, bir dakika. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tabii işe yararsa. Dönme arkana, arkana dönme, arkana dönme, arkana dönme. Evet. Güzel. Hiç zorluk çıkarmadı.
Find anything good?
Kolayca hallettik.
A few supplies.
Güzel oldu.
Another one's coming.
Evet.
Okay, concentrate.
Bu arada. Bu canavarların bazı şeyleri var. Eyvah, yakıştı oldu. Bazı kör noktalar var arkadaşlar. O kör noktalara yakalanmamız gerekiyor. Pardon. Sizin de bazı kör noktalarınız var.
Know all that.
İşte bunu bazen şeylere karşılayabiliyorsunuz.
Data on the machine.
Bu canavarların bazen böyle bir zayıf noktaları var.
Like a hunter playing with prey.
O zayıf noktaları ise fokusla vuruyorsunuz.
Kind of.
Ki ben daha önce bildiğim için bu canavarı
Another ladder. Need to shoot off the wall.
fokusla vurmama gerek kalmadı.
So there'll be fuss getting and leaving.
Hemen çıkalım abicim yukarı. Evet. Nereden gideceğiz? Buradan. <clears throat> Tamam. Gidiyoruz şu an. <laughs> Valla oradan gitmeye gerek duydum ama büyük ihtimalle buradan aşağı ineceğiz biz ya. Burada bir şey yok.
Going into a ruin of the old ones. Goddess protect us.
We'll be okay, though.
Ha, geldik.
To the far
Evet, bir gidelim bakalım.
Please hold for identiscan. Access denied. Please wait here for personnel to assist you. Dr. Sobek.
Okay. I guess they weren't on great terms with Elisabet. Well, let's find a way in.
Evet, içeri girmenin başlamıyorum. Mesela şu an girebiliyor muyum mesela ben?
Should be able to pry this open.
Ha, zorlayarak açabiliyorsun. Tamam. Evet, zorlayarak girdik.
There's climbing gear. Guess someone dropped in from above. Whoever left this here might have also shot those machines we found earlier.
So where are they now?
Oyun hakkında yorumlarınızı bekliyorum.
Ugh. What's that stench?
Oyunu bilmeyenler için oyun nasıl? Yani bilenler için ise
They must have come in
bana yorumlar yapabilirsiniz. Efsanevi silahları nasıl kolayca bilip bulabilirim?
Acid. That explains the smell.
Çünkü ben bir tek zırhları nasıl bulacağımı biliyorum.
Looks like something came in from above.
Silahlar falan nerede olduğunu hakkında bir bilgim yok.
Crashed right through the camp. And then through the wall. I should take a look at the rubble in that gap.
Onun için bana nerede olduğunu biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Nasıl kolayca bulabilirim onu söyleyebilirsiniz.
Whatever came through here got these down as it went out.
Bilmeyenler için de ben burada video içinde nasıl bulunduğunu da sizlerin yardımıyla öğretmeye çalışırım bir şeyler.
If I can dislodge some of the debris, I might be able to squeeze through.
Beraber büyüyelim bu kanalda.
Maybe I can find something to help in the camp.
Aloy, over here. I think I got something.
Ne buldum? Evet.
It's some kind of Oseram prototype, I think. This hook looks like it can latch onto things.
And this gear pulls it back.
It looks broken, but maybe we can repair it. Hook it to the debris.
And pull it out. That could work. The Focus can help us search the camp and identify anything we can use to fix the tool. My Focus picked up a couple of things to check out.
Dur bakalım. Bu Focus denen alet, yani bu oyunda arkadaşlar bu Focus'u çok kullanacaksınız.
Okay,
Onun için bunu arışın.
I on
Bu Focus her şeyi çözüyor çünkü.
Part of the machine could help fix the gears.
Mesela bak burada şey var. Güzelce çözdük bunu. Yani bunu böyle de bulabilirsiniz. Gelirsiniz buraya. Bunu böyle rastlarsanız altınızda bir işaret varsa görür, çıkar o. Yani ama işte sorun da şu. Mesela bak şurada var mıydı? Hatırlamıyorum. Şurada bir tane daha vardı sanki. Ha, bu varmış değil mi? Doğru.
Machine cable. Stronger than rope. All right, I think I have what I need to repair the tool. Or maybe even make something better.
You could use this workbench.
Evet, workbench işimi görür. Çalışma tezgahında da bir sürü şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunlardan biri çekme aleti. Buradan zırhlarını yükseltebilirsin.
Pole caster. Now to test it on the debris.
Onda işimiz bitti zaten bizim. Ah, aynen. Zırhlarınızı yükseltebilirsiniz oradan. Şimdi bunu nasıl kullanırım? Bir dakika. Çekme aleti. Tamam, bunu biliyorum zaten ben. Nasıl kullanacağımı ben biliyorum zaten. Evet. Aşağıdaki işaret gözük, yandaki işaret gözükecek mi lan?
That worked better than I thought.
İyi, tamam gitti.
Well, it doesn't look like there's Easy way out of here. I should scan the area. We have to find a way to keep going. What's this?
Şu konsolu bir araştıralım öncelikle.
Huh. What's this thing for? Whoa.
Good morning. I'm Oswald Dalgard,
O konuşsun, siz dinleyin onu, ben de etrafı araştırayım arkadaşlar.
to Far Zenith. Forget what you think you know about us. Our truth is simple. We say reach for the stars, even if you have to cross 8.6 light years of space to get there. Please proceed into the auditorium, where we'll unveil
Oh, I might be able to get up there.
Wonder what's in this auditorium.
Kim onu konuşuyorsun?
I guess we'll find out.
Buraya çıkabildiğimi söylediniz.
Wow, that works.
That pull canister's useful.
Yarar tabii oğlum, niye yaramasın?
Too bad there's only one.
Don't worry, I'll find you another way up.
Bu arada konsolun sesi çok çıkıyorsa kusura bakmayın. <laughs> Onun yapabileceğim bir şey yok aslında. Biraz da fazla basıyorum. İşte. Of, 10 numara abi, bu oyunda da var ya, atlayışlara bayılıyorum ha.
Okay, I gotta drop the ladder for Varl.
Evet. Merdiveni indir. Merdiven nerede ya? Ha şurada merdiven. Tamam gördüm. İndir abi merdiveni.
There you go, Varl.
Thanks.
Evet. Kapıyı zaten elimizde bu arada. <clears throat> Birkaç dakika olmuş bakalım. Şey yapacağım. Bir saat yapacağım ve böylece bölümü keseceğim. Ne kadar keserim bilmiyorum. Bakacağız artık.
Humans, Homo sapiens.
Homo sapiens.
We have always pushed the boundary as explorers, pioneers, trailblazers. And now Far Zenith is taking the next leap into the future. That's why we're proud to have resurrected the Odyssey. What our governments abandoned in orbit, Far Zenith will actualize in less than a decade. But that's only the beginning. When the ship is complete, we will send the Odyssey and her crew where no one's gone before.